Bu bölümde değerli konuklarımız var. İsrail mevzusunu, saldırılarını, yaptığı soykırımı sonuna kadar konuşacağız efendim. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doktor Cihan Günyel stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Cihan Hocam.
Hoş buldum Sinan Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz e, ama bu savaşların bitmesini istiyoruz bir an önce. Günlerdir de konuşuyoruz. Bir sonuca da varılmış değil. E, umuyoruz gelecek günlerde bir ateşkes olur ama İsrail'in aymazlığı devam ediyor. Evet. Tüm Orta Doğu'ya da yaydı. Yine Skype konuklarımız var. Tanıtalım, bir yandan ekranlara getiriyoruz. Akademisyen Profesör Doktor Yakup Bulut. Yakup Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler hocam. Kafkasya Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı ve Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Hasan Oktay yine yayın konuğumuz. Hasan Hocam siz de hoş geldiniz. İyi geceler dileyelim.
İyi geceler, hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İran Araştırmaları Merkezi Güvenlik Araştırmacısı Hurşit Dingil yayın konuğumuz yine. Hurşit Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bir yandan da arkadaşlarım altyazıda yazıyorlar. Hamaney meydan okudu e, Cuma hutbesinde. Gerekirse İsrail'i yeniden vururuz dedi. E tabii bir misilleme gelirse İsrail'den. Bundan sonra ne yaşanır, ne öngörüyorsunuz Yakup Hocam?
Evet, ben de e, Hasan Hocam'ın aslında e, ilk sorduğunuz soruya biraz cevaptan başlayarak buraya geleyim.
Lütfen buyurun.
E, İsrail'i kim durduracak? Yani aslında önemli bir soru. Bana göre dünyada küresel anlamda e, kutuplu dünyanın birbirine menfaat dengeleri durduracak. Yani belli bir ülkeye bağlamak bence zor bir şey. Türkiye'nin tabii ki söylemleri e, durdurmaya yönelik diplomasi açısından, uluslararası hukuk açısından harekete geçirme özelliği olmakla birlikte aslında bu savaşın sadece İsrail'in bölgedeki savaş değil, bana göre Amerika'nın bölgedeki savaşı. Hatırlayın, bana göre Amerika Birleşik Devletleri iki bin onlu yıllardan itibaren bugün Cumhurbaşkanı'nın da adına da ifade ettiği Sykes-Picot Anlaşması'nın aslında kirli ve ahlaksız bir anlaşmanın e, yeniden Amerika tarafından gündeme getirilerek bu paylaşımda Orta Doğu'da Amerika'nın rolünü öne çıkaran bir savaş olarak görüyorum. Hatta bu e, başlangıç nereden oldu? E, Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz özellikle coğrafyada dengenin içerisinde olan e, Rusya'yı bir bakıma bertaraf etmek amacıyla ya da oradaki gücünü oyunun dışına atmak amacıyla önce Ukrayna'yı Rusya'nın karşısına çıkardı.
Ee, daha sonra Yunanistan dahil çevremize, bugün Kıbrıs dahil birçok yere üsler kurmaya başladı ki zaman zaman hedefin Türkiye olduğu söylemini bu besleyecek önemli argümanlardır. Ondan sonra esasında Türkiye'nin Türkiye'nin güneyinde kantonel bir yapı kurarak işe buradan başlamak istedi doğrusu. Fakat Türkiye'nin artık bölgedeki hem coğrafi üstünlüğü hem de artık eski bir Türkiye'nin olmadığı ve direnç gösterebilme özelliği Amerika'nın bu planlarını biraz erteletmek zorunda kaldı ve bu planın parçası olarak bu sefer Suriye'deki etnik ve mezhep temelli yapılanmanın ta dayanağını Gazze'ye kadar götürdü ve İsrail'i bana göre kendi aynen e, bir piyon olarak kendi amaçları noktasında kullanılıyor pozisyonunda görüyorum. Aslına bakarsanız yani İsrail'in o vaat edilmiş toprakları, arz-ı mev'ud dedikleri toprakları İsrail hedefi belki bu iken Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi de aynı coğrafya üzerinde enerji koridorlarını oluşturmak. Yani birisinin menfaati birisinin dini motifiyle örtüşüyor. Burada İran'ın belki sorgulanması gereken bazı noktaları var. Özellikle yaklaşık bir yıla yaklaştı biliyorsunuz İsrail Gazze'de, Batı Şeria'da her ne kadar bugün resmi rakamlara işte kırk iki bin civarında gözükmüş olsa bile ki zaman zaman farklı yerlerde yazılar da var. Bazı doktorların raporları yüz binin üzerinde insan katletti. Yani bugün İsrail bir devlet gibi hareket etmiyor aslında. Tamamen vekalet örgütleri gibi bir tetikçi pozisyonda olduğunu gösteriyor bize. Ve nitekim orada bence İran'ın her ne kadar takınmış olduğu tavır tabii ki Hamas'ın arkasında olduğu söylemi olsa bile hepimiz hatırlarız, İran şu cümleyi kullandı, daha doğrusu şu söylemi öne çıkardı. Ne dedi? Dedi ki işte biz başka bir ulus için savaşmayacağız dedi. Aslında bir yönüyle İsrail için de bir zemin hazırlamış oluyor bunun için. Ya da şu ifadeyi de kullandı. Hamas bu e, eylemi yaparken, daha doğrusu İsrail'e karşı böyle bir girişimde bulunurken bizim haberimiz yoktu dendi. Dolayısıyla burada biraz da İran'la zımni olarak, bu bir yorum tabii, bir e, veri üzerinden konuşmuyorum ama zaman zaman işte Kasım Süleyman'ın öldürülmesinde de işte Amerika Birleşik Devletleri İran arasında danışıklı dövüşüklü bir durum var dendi. Bu danışıklı dövüşüklü durumun benzeri bir şekilde e, savaşın başlanması aşamasında da olduğunu şahsen düşünüyorum. Çünkü e, İran'ın da şöyle bir hastalığı var maalesef. E, Bir Şii hilali hevesi var İran'ın. Yani evveliyatından beri, ve Hasan Hocam da çok daha iyi bilir, bu Şii hilali bu anlamında belki coğrafyayı örgütlemek adına böyle bir zımni bir yaklaşımı Amerika Birleşik Devletleri'nden danışıklı dövüşüklü hareket etmiş olabileceğini düşünüyorum. Ancak Ne zaman ki e, Hamenei'nin, özellikle e, İsmail Haney'nin İran'ın göbeğinde katledilmesi, şehit edilmesi e, bu İran'ın karizması açısından İran'ı sorgulanır hale getirdi. E, üstüne üstlük belki de Hizbullah noktasında başlangıçta çok telaffuz edilmiyordu. Mesela iki bin altı sonrasında aslında Hizbullah'ın arkasında Hamas ve benzeri bir şekilde Sünni grupların çok yer aldığı şekilde e, Hizbullah'ın aynı şekilde yer almadığını görüyoruz yani. Ama Hamas'la işi biten İsrail, yani bir yönüyle Gazze'yi artık hayatı felç edecek, insanlığı yok edebilecek, her türlü terörize edebilecek bir pozisyona getirip orada tahribat yaptıktan sonra bu tahribatı bölgedeki diğer ülkelere de işte bakın görün biz böyle yaparız. Çünkü gücümüz var, bunu yapabiliriz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri koşulsuz bir şartsız bir destek veriyor. Yani bugün e, e, İsrail'in gücü belki İran karşısında birebir devletler arasından kıyasladığınız zaman e, tartışılır. Yani ve belki de İran çok noktada İsrail'i e, felakete de sürükleyebilir. Ama şunu biz biliyoruz ki bakın bugün İngiltere, Fransa Husileri vurdu, Yemen'i vurdu. Yani bölgede savaş aslında bir İsrail'in tek başına yürüttüğü bir savaş değil. Ta o evveliyatında bölge Orta Doğu'nun e, Osmanlı Devleti'nin elinde aldıktan sonra paylaşılanın yeniden Amerika'nın e, denkleme girdiği bir paylaşımın yeniden gündeme geldiği bir dönem. Dolayısıyla orada belki dikkate alınacak bir şey, İsrail'in e, Gazze'de önemli ölçüde işi bittikten sonra e, bu sefer İran'ın çok daha fazla damarına dokunabilecek e, Hizbullah'a yöneldi ve Hizbullah'ın bütün komuta kademesini ve iki bin altı sonrasındaki esasında Hizbullah'a aktörel bir pozisyona e, taşıyan bütün e, komuta kademesini bir yönüyle yok etti ve İran'ın e, özellikle e, Hizbullah komutanının öldürülmesinden sonra bu artık İran'ın iç meselesiymiş gibi algılanmaya başlandı ki İran zaten bunu özellikle e, Şiilerin hakim olduğu bölgelerde e, bunu kendini zaten ön plana veriyordu. Nasrallah'ın ölümü demek aslında İran'ın sorgulanması demek. Kendi hem iç siyasetinde böyle oldu hem de e, desteklemiş olduğu, Hizbullah'ın arkasında durmuş olduğu durumu açısından da böyle ve İran bir yönüyle İsrail'e mecbur kaldı aslında bu e, dersi vermeye. Ha bu ders tabii ki sonuçta belki de e, İsrail'in
Ama o zaman hocam ilk söylediklerinizle çelişmez mi bu durum? Yani İran, İsrail, A B D ortaklaşa bu savaşı çıkarttılar gibi bir söyleminiz oldu değil mi? Yanılıyor muyum?
Yani şöyle söyleyelim, tam söylem öyle değil ama e, menfaatler noktasında danışıklı dövüşüklü bazı e, e, işlerin döndüğü ipuçları var. Örneğin diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri dikkat ederseniz e, İsrail'e öğüt veriyor. Diyor ki e, işte İran'ın diyor e, petrol e, alanlarını bombalama diyor. Bu hoş olmaz diyor.
Nükleer tesislere de vurma diyor.
Ama başka yerler bulmamız lazım diyor. <laughs> Buyur.
Nükleer tesislerini vurma diyor bir yandan da.
E, sadece nükleer tesisi değil, özellikle petrol sahalarını vurma diyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bir yönüyle İsrail'i harekete geçirirken İsrail'in sadece o bölgedeki işte vaat edilmiş topraklara erişimini kolaylaştırmak amacıyla değil, aynı zamanda bölgedeki enerji kaynaklarını tamamen Amerika'nın kontrolünde olabilecek bir zemin hazırlamak. Dolayısıyla öyle olunca İran'la da açıktan E, tamamen böyle e, her şeyle karşı karşıya kalmak istemediğini düşünüyorum yani. Dolayısıyla İsrail'e zaman zaman böyle bir yönüyle e, dur diyebilecek ya da İran'la olan e, işte bu tür ilişkilerine biraz çeki düzen vermesi gerektiği noktasında zaman zaman İran'a, zaman zaman da İsrail'e dersler verdiğini düşünüyorum. Yani dolayısıyla şu açıdan bakmak lazım. Çelişen bir nokta yok. Çelişen bir nokta aslında zimni olarak e, bölgede İran, şey, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ittifakı, ama İran'ın bu denklemin içerisinde acaba kandırılmış bir boyutu var mı yok mu? Çünkü hatırlayın, ta bu işin evveliyatına bakarsanız e, bizdeki e, ikinci meşrutiyet dönemine kadar gider. Orada işte e, Hasan Hocam çok daha iyi bilir, diğer e, uluslararası ilişkiler hocalarımız bilirler. Şerif Hüseyin'in ki ona va, e, özellikle bütün Arapların krallığı vaat edilirken de aynı yöntemi kullanıp ve sonunda kandırmışlardır yani. Dolayısıyla Ürdün'e, Irak'a kendi çocuklarını e, tayin ettikten sonra Şerif Hüseyin'i yalnız bırakmışlardır. Bugün İran'a da benim öyle düşüncem şu ki, İran'a da muhtemeldir ki bu Şii hilali noktasında bir bakıma göz yumulabilecek bir pozisyonda danışıklı dövüşüklü bir yaklaşım sergilediklerini düşünüyorum. Ha bu hiçbir zaman Batı toplumlarının, özellikle Amerika'nın, ki bu son çeyrek yüzyılda hep bunu gördük, hiçbir zaman sözlerinde durmadığını ya da hedefleri için basamak basamak bunları politika aracı haline getirdiklerini, tam net konuşmadıklarını biliyoruz zaten.
Evet.
Ha İran'ın neden böyle bir yaklaşım sergilediğini söyleyebiliriz. Bana göre İran'ın kendi bölgedeki biraz İslam aleminin liderliği pozisyonunda kendini görmek istemesi, kabullenmesi, ama bunun İran açısından çok da etkin olmadığı görüldü. Bakın ilk defa İran Suudi Arabistan'la diyaloğa geçti. Eğer biz kendi aramızdaki farklılıkları bir tarafa bırakıp e, Müslüman coğrafyası olarak bir araya gelmediğimiz takdirde İsrail'in ya da İsrail'in arkasındaki olan devletlerin hemen hemen bütün bölgeyi ve İslam coğrafyasını ateşe verebileceklerinin dikkate almamız gerektiğini, bunu İran'ın telaffuz etmesi bana göre manidar ve güzel bir şeydi yani.
Evet. Ya
Ki e, Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz zaman zaman bu e, son iki yılda hep bunu tekrar etti. Yani bugün İslam coğrafyasında farklı gruplar olabilir, farklı belki mezhepler olabilir Ama bizim ortak e, anlayışımız nedir? Biz Müslümanız. Dolayısıyla Müslüman coğrafyası kendi arasındaki ihtilaflı meselelerini e, bir tarafa bırakıp eğer bir araya gelip ittifak etmedikleri takdirde e, aktörel pozisyonda olan devletlerin bile çok büyük zafiyetler içerisine gireceğini söylemiş oldu. Bakın Mısır köklü devlet gelenekleri olan bir ülke, İran köklü devletler geleneği olan bir ülke, e, Türkiye eğer coğrafyada bu devletler gerçekten bir ittifak içerisinde olmuş olsalar zaten bölgede İsrail gibi ya da İsrail'in arkasındaki devletler istedikleri gibi hareket edemeyeceklerdir.
Evet.
Etmelerinin sebebi de bu zafiyetler olduğunu düşünüyorum.
Ee, hocam bir virgül koyalım, devam edeceğiz. Yakup Hocam, e, şimdi saatler artık üç on dört oldu. E, bizi izleyenler merak ediyor. Kanalları yeni açanlar var. Acaba İsrail cevap verdi mi İran'a? Vurdu mu? E, birçok şey konuşuluyor. Acaba yeni bir suikast mı olacak? Nasıl cevap verecek? Hamaney'e suikast bile konuşuluyor. Siz e, ne söylersiniz? İsrail nasıl bir yanıt verecek?
Evet.
Buyurun hocam.
Da bugün İsrail saldırıları olması durumunda daha sert karşılık verebileceğini, karşılıklı iki söylem. Tabii bir kere şöyle söyleyeyim. E, Türkiye açısından bir kere ümitsizliğe yer yok. Bana göre dünyada her ne kadar farklı motifler, e, anlamlar yüklenerek savaşa farklı yorumlar getirmiş olsak bile menfaat ve kaynak paylaşımı yatıyor. Dolayısıyla e, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki e, hedefleri açısından özellikle enerji koridorlarını oluşturmak, bölgedeki kaynakları, yeraltı, yerüstü kaynaklarını elde etmek amacıyla bu hedefine ulaşma noktasında e, savaşı kolay kolay bitirmeyeceği düşüncesindeyim. Tam bitme aşamasına geldiği zaman farklı farklı bahanelerle farklı saldırılar olacaktır. Fakat dengelerde şöyle, yani kim kimi durdurabilir belki sorusunu sorduğumuz zaman ben şöyle görüyorum. Amerika Birleşik Devletleri demin e, Cihan Hoca'nın da ifade ettiği adım adım gitmeye çalışıyorlar gördüğüm kadarıyla. Bir kere e, Orta Doğu'da Rusya denkleminin, Rusya'yı denklemin dışına atmaya çalışıyor ilk önce ve harita üzerinde izah edilirken orada dikkati çeken bir nokta falan var. Özellikle İslam coğrafyasının Akdeniz'de bağını koparmak istiyorlar. Çünkü orada e, yani tek Kıbrıs kalıyor. Kıbrıs'a da zaten ciddi anlamda Amerika Birleşik Devletleri üsler kurdu biliyorsunuz yani. Yani bu savaş aslında e, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa e, ortak hareketini ortaya çıkartan bir savaş. Dolayısıyla İsrail'in E, e, icazeti doğrultusunda olacak ya da nasıl bir cevap verilecek, e, ne boyutta olacak? Çünkü karşılıklı olarak bu e, cevap vermelerinin e, savaşın bana göre biraz kızıştırma noktasında, belki bir tık ötesi e, farklı kutupları devreye koymak amacıyla, ki eninde sonunda benim şahsi düşüncem, çünkü e, aslında o bölgedeki, ki Afrika açılımı Türkiye'nin çok manidardı, Çin'in de devre dışı kalması noktasında bu sefer Güney Kore'yi Çin'in karşısına koyup meşgul etmeye çalışacak. Yani bölgede Amerika Birleşik Devletleri bir yönüyle hem coğrafi uzaklığını dikkate alarak ve bölgede neredeyse bütün ordu, askeri tesisat, yığınak yaparak ve İsrail'i bu bağlamda değerlendirerek bölgeye yeniden bir yapılandırma sürecine atarken kendi açısından engel gördüklerini, nasıl ki bizim açımızdan işte P K K gibi, Y P G gibi bölgemizde kurmak istedikleri kantonel devletlere bir vekalet örgütleri kurarak onlar üzerinden iş görmeye çalıştı. Amerika her ne kadar müttefikimiz olmuş olsa yaptı, yani bunu da kabul etmek lazım. Ama aynı şeyi şu anda devletler üzerinden yapmaya çalışıyor. Tabii bunu yaparken de e, bölgedeki e, kendisini de zora sokmayacak e, şekilde adım atmaya çalışıyor. Çünkü dikkat edin, mesela son dönemde e, gerek Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkiler, Türkiye'nin Ermenistan arasındaki ilişkiler, Ermenistan'ın e, devletleri rahatsız ediyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ni. Bunları aslında e, benim e, nacizane kanaatim her devletin kendi istihbaratı e, üç aşağı beş yukarıya e, bölgedeki hedeflenen amaçlar noktasında kanaat sahibi ve bilgi sahibi. Fakat burada akıllı olan, acele etmeyen ve bölgedeki dengelerde hangi zaman diliminde hangi adım atması gerektiği noktasında teenniyle hareket eden devletlerin kazanımı hedeftedir. Yani baktığınız zaman işte Rusya'nın özellikle Lazkiye tarafında yerleşmesi, ki Akdeniz açısından, Akdeniz'deki enerji açısından Rusya zaten orada. E, ama e, özellikle o koridorun tamamen Amerika'nın denetiminde ve kontrol olması ve İsrail eşittir Amerika anlamına gelebilecek şekilde bir yapılanmanın olması demek, İslam coğrafyasının bölgedeki bağında Türkiye ile ilgili bağını koparacaktır. Çünkü şunu da kabul edelim.
Evet.
Yani son dönemlerde özellikle Türkiye'nin hem e, teknolojik alandaki gelişmeleri, savaş açısından özellikle e, savunma sanayi konusunda gerçekten bir model olması ve İslam dünyasına bir güven vermesi, Ve Türkiye'nin bir bakıma e, hatta İttihad-ı İslam manasına hizmet edebilecek lokomotif görevini görmesi çok dikkat çekici. Açıkçası bunu istemiyorlar. Ve e, coğrafyada aslında istedikleri gibi at oynatmanın bir yolu Türkiye gibi e, kendilerine ayak bağı olabilecek devletlerin e, emeklemeden kurtulmaması gerekir diye düşünüyorlar. Ama şunu söyleyeyim, nasıl ki bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünü kullanırken, ama bana göre bu güç artık dünyada özellikle kendilerinin kurmuş olduğu ulusüstü birimler
Evet.
başka amaçlara hizmet ettiği aşikar olan anlayışın tam e, Türkiye açısından soft power'a, yani yumuşak güce dönüştüğü dikkate aldığımız zaman bana göre ümitsize yer almadan Türkiye'nin akıllı politikalar izlemesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nin de öyle coğrafyada istendiği hedefe ulaşacağını şahsen düşünmüyorum. Bir yerde duracaktır yani bu iş.
Ee, çok teşekkürler hocam. Bir yandan canlı yayında da şu anda Lübnan'ı, Beyrut'u vurmaya devam ediyor İsrail değerli izleyenler. İşte şu dakikalarda e, o saldırı anları da bir yandan ekranlarınıza geliyor. Artık süremizi doldurduk yayınımızda. Çok teşekkür ediyoruz değerli hocalarım. Hurşit Dingil, Cihan Günyel, Yakup Bulut ve Hasan Oktay hocalarım. Değer kattınız yayınımıza. İyi geceler dileyelim efendim.
İyi geceler efendim.
İyi geceler.
Biz teşekkür ediyoruz.
İyi geceler Sinan Bey.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
İyi geceler.
Sizlere de iyi geceler diyelim.